Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle ekranda gördüğünüz gibi Point Blank oynuyoruz. Sizlere dediğim gibi S2 videosunun altında yazmıştım arkadaşlar, Point Blank çekeceğim diye. Ama işte ardından çektim. Hemen indi tabii ki de. Şimdi kaydoldum tabii, bir girelim. Arada bir kasma olabilir. 2015 yazdım. Saçmalık. E diyorum lan hep. Oyuna da hiç ama hiç girmedim. Ya girdim de oynamadım yani. Silah milah al dedi. Bu sesten iğrenç. O yüzden kısacağım şimdi. Bu ne lan? Tamam, ne diyeceğiz lan? Kapat. Şimdi daha güzel oldu. Şimdi daha güzel oldu. Şimdi oynayalım da silah mı lazım dedi, bir şey dedi ama. Acaba ikinci silah ne lan? Oo. NG ne lan? Nakit herhalde. Acaba buna parası nerede yazıyor ya bunların? Nerede o? Acaba en güzel hangisi? Buna lan iyi. Bunu mu alalım, ne yapalım? Yoksa bunu mu? Bunu mu, bunu mu? Bunu alacağım ben. Bu daha pahalı. Demek ki bu daha iyi. Ne diyeceğiz lan buradan? Çık. Şimdi birine girelim lan. Nasıl oynandığı hakkında hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Girelim. İnşallah sesim güzel geliyordur. Biraz sesini açalım. Bu ne lan? Kastı. Iy, siyah mı? Biraz kısayım ben şu sesi. Ay. Herkes kız ama koyayım. Ben ne yapayım? Ben de mi kızım lan? Lan nereden vuruyor? Ay kazmalığıma bak. Görev başarılı dedi lan. Güzel oyuna benziyor ama herhalde serisi gelir. Kimse de hile yok. Bu ne lan? Bunlar nasıl oluyor?
Tamam. Tamam.
Şuraya alacağım ben. Geçmiyor şimdi.
Bak ortaya gitsen de olur.
Bizdekiler nereden şey oluyor lan? Lan nereden vuruyorlar?
Oh ne güzel attım silahımı bak. Ben teminki yerine saçtıydım ben lan. Oo manyak. Oo güzel. Bu ne lan?
Bak karşıda.
Allah. Ananın bacını. İnşallah ses geliyordur. Biraz kısayım şunun sesini. Heh tamam. Ya tamam anladık, bomba atıyorum. Ben de atıyorum lan. O bizden mi ki? Tipinizi sikeyim. Kadınlar erkeklere karşı mı savaşıyor? Ne oluyor amına? Kim öldürdü lan onu? Ananı bacını ya. Deminki yere nereden geldim ama? Alıyorum temin yanlışlıkla bastım. Bu ne lan, nereden geldim? Ha, T'miş. Bunu alacağım lan. Şimdi niye gelmedi o bana? Aman koyayım. Öf. Acaba şimdi mi alacağım ben onu? Tamam hadi. Lan aşağıda o. Ya tamam anladık, bomba atıyorsun amcık ağzı ya. Sus. Ben de atıyorum. Heh, kendimi attım. Her yeri siz kapladı, ananızı satayım ya. İnşallah buralardan bir yerden gelmez. Aha gördüm. Oha nasıl vurdu lan? Dikkat, bomba atıyor. Bu ne ya? Oğlum ben buradan hiç çıkamadım daha. Vurdum ama vuramadım. Ben vurdum. Niye vurdum sayılmıyor? Sayılıyor mu ki? Adım neymiş lan benim oyunda? Ha, Green'le geldim. Alın size bomba atıyorum. Al. Oha. Ya nereden vuruyor bunlar beni? Allah belanızı versin. <clears throat> Öküz herifler ya. Sinirlendim bak şimdi yok. Bir dahaki ele o silah kullanacağım. Of.
Dikkat. Bomba atıyorum lan. Ben bomba atıyorum, sesini kapatacağım ya, bu ne? Ben oğlum bak yine bana hile açtıracağınız bak. Siktirmeyin belanızı ha. Ver ya ver. Ver. Sikeceğim belanızı. Bir dakika. Oyundayken de açamam şimdi onu. Tamam. Bir dakika lan, ben Adventure Man'a gidiyorum. Ya bir dur amcık. Ya bir dur. Ben buraya gideceğim. Bunlar benim miymiş lan? Şu an kullanılan kullanacak. Evet. Bura birinci silah, ikinci silah, yakın mesafe, fırlatılan özel. Ya siktir. Fırlatılan bomba lan zaten. Bende var mı? Bende var. Adamın harekete bak ya. Sıkı sıkı yapıyor. Kaç param olduğu nereden gözüküyor benim? Karakter nasıl alıyoruz lan? NG ürünüymüş aman. Alabiliyor muyuz bunu? Ananı kız aldı. Tüh, kaç onu alsın. Tüh. Kütüphane. Ben buna gideceğim. Nereden başlıyoruz lan? Hazır. Başlat lan. Yanlış. Acaba burada nokta nokta koyuyorlar mı? Koymuyorlar. Direkt kapatıyorlar. Bu video herhalde 20 dakika falan olacak arkadaşlar. Anı satalım. Başladı lan. Fake fake şunları yazarak mesaj göndermek istedim. Kastı. Oo, güzel silah. Süper silah. Ya öf, tamam anladım. Alın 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 bomba siz alın. Yuh, sıçtı bomba ağzına. Ben niye vuramadım? Ayıp ya. Ayıp. Bu ne? Yok, ben bunu istiyorum ben. Yeah. Gel lan buraya. Gel. Gel lan buraya.
Bildiğin göt gibi oynuyorum amına koyayım. Bu nasıl bir oyundur? Ya oyun güzel de. Bu üstündeki işaretler ne bunun? Dikkat. Dikkat lan. Bomba atacağım şimdi. Pat. Hemen önümüze attı hayvan olarak. Kaskı kaldı adam. Bildiğin bizi sikti. Kaç dakika oldu ki video amına koyayım ya. Öf. Sikeceğim, her yerde bomba var. Ananızı babanızı, teyzenizi, dayınızı, amcanızı al. Lan nereden geliyor bu mermiler? Çatı. Atacağım ben size bomba. Alın size bomba. Temin savaştığımız yer burası. Oo, öldürdüm. Güzel. Silah güzel oğlum, ben ne yapayım? İki kişi. İkili komba değil miydi lan o? Bomba atıyorlar, bomba. Bayağı iyi oynamaya başladım lan. Bayağı bayağı iyi bana. Hüh anasını be. 3 kişi 3. Adam ol. Ya gördüğünüz gibi. 4 kere ölmüşüm, 3 kere ölmüşüm. Tabii oğlum. Ben seri katil. Şimdi Allah belanı versin. Öldüm. Şimdi işte arkadaşlar şu bölüm bitsin. Ben videoyu kapatacağım lan. Sinir oldum lan. Yalnız güzel oynadım ha. Bomba var mı lan? Al ananı bacını ya. Hemen yanıma attı. Ben de atıyorum lan. Var mı var mı var mı? Ya ben proyum lan. Geliyorlar mı arkamdan? Hiç. Hiç gelen var mı? Dur lan, buradan gidiliyor mu? Huu. Ananı bacını ya. Ha. Ya ben proyum, pro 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 lan pro. Adam gördüm orada. Bizim orayı sikiyorlar. Ya tabi oğlum, adam olun. Adamlar bana dayanamadı la. İlk başta tabi bilmiyorum. Ananın amına at bombayı, tamam mı? Ben de atıyorum lan.
Oho! Kaçtı combo yaptım lan. Öf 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 öf. Adam öldürdüm. Birinciyim. Üf. Ya ben böyleyim ya arkadaşlar, ben böyleyim ya. Coştum ya. Kendimi sevmeye başladım ben şimdi. Şimdi içeri bir bomba. İçeri neden gitmedim? Her zaman olmaz bu işte.
Bir tane mi?
Ağzını kırarım senin. Öldürdüm. Ben de atıyorum lan, var mı? Gel gel gel. Gel gel. Adam mısın lan sen? Ha? Lan kim vurdu beni? Headshot attı şerefsiz. Demek ki bu silah çok güzel ha. Herkeste var. Şimdi atacağım ben size bomba. Ben size bomba atacağım. Evet arkadaşlar, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.